Sizlerle mega kutu açacağım. Bildiğim taktikleri yapıp mega kutu açacağım.
Time to brawl. Yeah, we can do this.
Evet arkadaşlar, taktikleri yaptım. Ve mega kutuyu açıyorum. 17.000 kupalık. 17 kupada. Arkadaşlar, mega kutuyu açmadan önce size bir şey söyleyeceğim. Colt'e geçen gün çıkardım. 37 karakterim var. 17.000 kupa. Ve açıyorum. Evet, açıyorum. Altın yazacak. 5 yazdı ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Hepinize bay bay.